Makyajımı yap.
Yaptı. Tuttu.
Lan.
Hocam bu gülüşler. Abi öncelikle merhaba.
Kadir hoş geldin. Futbol sahama yeni aldım ben bu sahayı.
Hoş bulduk. Biçme mi? <laughs>
Hoş geldin diyor oğlum, yok hoş geldin.
Sen konuş sonra ben konuşayım.
Sen konuş sonra ben mi konuş? Ne yapalım?
Ben gireyim.
Sen gir.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir futbol sahası aldım. Yetenekleri keşfedeceğim. Buradan Türk futboluna, dünya futboluna kazandıracağım. Kardeşim de merak ediyordu Kadir uzun zamandır abi nasıl bir saha aldım falan diye. Bu sahayı aldık.
Yeni almışsın herhalde abi.
Yeni aldım.
Daha biçmeye fırsat bulamamış.
Ya halı saha diye aldım. Gördüğün gibi ayçiçek tarlası gibi maşallah. Daha biçemedik.
Güzel.
Benim biraz bel ağrısı var bende ama buradan yani öyle yetenekler çıkartacağım ki böyle sen bile şaşıracaksın yani.
Olur olur, adam olur ama. Genç yetenekler çıkacak yani buradan.
Satacağız buradan. Hani Arda Güler gibi, Arda Turan gibi, Kenan Sofuoğlu gibi.
Peki var mı abi yetiştirdin bizim bildiğimiz Kenan Sofuoğlu motorcu abi.
Kenan, o motorcuydu değil mi o? O motorcuydu doğru.
Anladığın yok, bedava bedava konuşuyor.
Ya buralardan ya bir şeyler çıkartacağız işte.
MotoGP'de yarışacak yakın zamanda da.
Kameraman ne yapıyorsun oğlum ya? Kendine gel ya. Oho.
Oo.
Ya şuraya bir şey ısınmış biliyor musun?
Kardeşim
Neyse bunu biz görmek zorunda mıyız bunu ya?
o başka bir videonun konusu yani özel.
Abi şimdi bir şey diyeceğim.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of.
Yani son zamanlarda çok fazla transfer haberleri dolanıyor. Ben hani merak ettiğim şeyleri sana sormak istiyorum.
Var, var. Boşuna.
Öncelikle ilk sorum bomba transfer diye getirdi ya Galatasaray. Sané. Yani o transfer konusunda fikrin nedir abi? Çünkü Bayern Münih'te son zamanlarda oynamadı biliyorsun.
Tabii. Ben hepsini takip ederim.
Ama işte ister istemez bir isim var bu adamın yani.
Ya şimdi Sané, ya şimdi Galatasaray'a sen bizden editçi Mert'i koysan Galatasaray'da o da oynar.
Geçmişi de var. Oynar mı sence Galatasaray'da?
Editçi Mert'i koysan Galatasaray'da o da oynar. Niye? Doğru. Otur.
Oturmuş kemik bir kadro var. Kimi atsan içine oynar. Ha Leroy Sané oynar mı? Son 2 senedir adam akıllı top oynamıyor. Bak ben sana söyleyeyim.
Aynen.
Alıyor, dönüyor. Adam bir kere disiplinsiz. Para ki zaten Euro 46'ya dayanmış.
Yani verilen paraya değer mi?
Zaten şimdi
Sen ilk başta onu söyle yani.
anlatacağım.
9 milyon euro artı bir de 3 milyon ne parasıydı? Bir de dostluk parası mı? Trip atmama parası, bir şey parası veriyorlarmış ekstra.
Ya çok. Niye çok? Adamın versen onun alacağı en fazla aylık ona vereceğin senin 4 Bayern Münih'te kalsaydı zaten bu rakamları göremeyecekti bu adam.
Tabii.
Vermeyecekti. Zaten yaşlandı. Zaten bir katkısı yok. 2 senedir doğru dürüst top oynadığı yok bu adam. Ben sana söyleyeyim yaptığı hareket. Bir zamanlar Galatasaray'da o bir kel kafalı bir adam vardı ya. Hasan Şaş, Hasan Şaş.
Hangisi? Hı.
Topu sağa çeker. Bu da topu bakıyor. Sola çekiyor.
Bir de Beşiktaş'ta İbrahim Üzülmez vardı.
Yaptığı tek hareket bu. Heh.
Topu sağa çekip kafayı eğip koşturup giderdi böyle.
Yine İbrahim Üzülmez koşardı. Bu topu buna atacaksın. Topu bekler bu.
Ama Galatasaray'da 10 numarayı verdiler. Oynamaz dediğin adama.
Ya verdi, mecbur verdi. Bence bu yanlış transfer.
Mertens'ten sonra.
Fosim'den iyiydi bak. Osim'den.
Fosim'den mi Osim'den mi? Fos mu çıkacak diyorsun yani?
Ben Fosim'den diyorum. Penaltı atmasa Fos'tu yani. Çok penaltı attığı için hadi yine oradan yırttı.
He. Peki şimdi Galatasaray'da oynamayı çok istiyor ama Galatasaray'da para olmadığı için şey yapmıyorlar.
Bence yok, aşmış o kendini ya. Türk yine fazla o adam.
Çöp mü diyorsun?
Penaltı menaltı atıyor. Bir şekilde adam gücünü kullanarak atıyor.
Ama abi yani o cüsse falan yetenekli bir adam ama yani Osimhen şimdi. Fosimhen mi?
Ya yetenekli, genç, parçalıyor, ediyor, ısırıyor.
Fosimhen mi?
Fenerbahçe'nin şimdi ben Fenerbahçeliyim. Bizim forvetler neydi? Dzeko'yla Nesyri.
Evet.
Yani biri yaşlı koşamıyor. Adam son bitiriciliği iyiydi. Ya öbürü de kafayla atıyor. Öbürü de ayak mayak yok yani. O açıdan baktığın zaman çok para. İyi adam mı iyi adam. Ben olsam vermem. Var mı Galatasaray böyle başa gelecek falan diyor. Ya Türkiye yaşlı cenneti oldu. Allah abi çıtır adamlar. Bak her zaman söylüyorum. Git Brezilya 2. ligine, ben izliyorum internetten. 10 numara adamlar var. Adam yılan gibi ya, fısır fısır fısır.
E peki Fenerbahçe şimdi son zamanlarda Neymar muhabbeti var. Oynar mı sence Fenerbahçe?
Ya şimdi şöyle Neymar.
Şimdi yaşlı üzerinden gittin ya, o yüzden diyorum şimdi.
Espor takımına mı alıyor?
Nereye? Yok.
Vallahi nereye alıyor bilmiyoruz yani. Hani özellikle
Yok, adam yeniden doğmak istiyor. Ben okudum şeyini.
yeniden yeniden doğar mı Fenerbahçe'de yoksa paraya doyar da öyle gider mi onu bilmiyorum yani.
Doğar. Doğar. Ya bir kere adam Brezilyalı. Adamın hamurunda var, tamam mı, top oynamak. Şimdi Türkiye Ligi'nde de ileride beklese, bu çalım özelliğini kullansa, araya atsa, frikik atsa bizde her türlü iş yapar.
Ama bayağı göbeklenmiş ya adam.
Ama işte kimi getirsen Türkiye'ye iş yapar. Lig zayıf. E bak şimdi Galatasaray'a. Tamam silme süpürdü götürdü ligi diyelim. E ne yaptı Avrupa'da? Ne yaptı?
E şimdi Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitti mesela.
E Fosim'den ne yaptı? Dedi ki şeyi bana bırakın. Alkmaar'ı bana bırakın. 4-1 yenilmişsin, ne yapacaksın? Geldin orada da yenildin. Berabere kaldın. Ne anlamı kaldı şimdi bu işin?
E şimdi Fenerbahçe'nin son zamanlardaki ülke puanına katkısından dolayı şu anda Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidiyorlar mesela.
Ya orası öyle ama şimdi bunu Galatasaray arkadaşımıza anlatamazsın.
Hani bu küçümsenecek bir şey değil.
Değil.
Ya bu Galatasaray Fener'le alakası yok.
Fener.
Biraz böyle bir doğrucu olmak gerekiyor yani.
Biz isteriz ki Türk futbolu
Fenerbahçe'nin katkısı göz ardı edilecek bir katkı yapmadı ülke puanına yani.
katkı büyük. Biz istiyoruz ki ileri gitsin. Anladın mı? Ya ama bunu da şimdi örnek veriyorum.
E tabii.
Şimdi Fenerbahçe kimi alacak diyorlar. Var mı?
Guessand diye bir tane Nice'te bir oyuncu varmış abi.
Kaç yaşında mı? Oğlum bak gençse olur. Ha Walker bak şimdi.
Fil dişi sahilli abi Guessand. Piyasa değeri 20 milyon euroymuş da kaça alırlar bilmiyorum şu anda. 23 yaşında.
O olur. Bak böyle transferlere varım.
Forvet. Sağ ayak forvet. Ama 20 milyon euro Guessand Nice'te oynuyor.
Sen şimdi ya 20 çok. 10'a al hadi. 10 olsun. Satarsın 23-24 yaşında.
Şimdi bu adamın Nice'teki kariyerine bakılırsa 42 maçta oynamış.
Ya Nice gibi bir takımda iyi.
13 gol 9 asist.
Sana şuradan örnek vereyim mi ben? Ya sen şimdi Szymański'yi oynattın sen. Szymański dediğin adam senin ne çubuk kraker gibi adam. Adam 10 kere vurdu, 11 kere yere düştü.
Ama Acun çıktı dedi ki Mourinho'nun hayalindeki oyuncuydu.
Bu olmaz. Nerede Mourinho abi? Bu adam her yerde kupa kazanmış adam. Szymański adam atmışsın sen Szymański. Çubuk kraker. Tadic'e veriyorsun. Adam geliyor, top geldi. Tadic böyle. Bu ne abi? Fenerbahçe'ye yakışmaz bu hareketler.
Nasıl bir daha göstersene abi, ben pozisyon attım topu.
Bak şimdi topu attın ya sen. Bak böyle. Bu ne ya? Bu ne?
Direkt sırtını dayıyor diyorsun yani.
Sen kanat oyuncusun. Bu ne? Topu attın. Yandan biri koşacak.
Ver kaç.
Sen önünü açacaksın.
Tabii.
Oldu mu şimdi? Sen böyle mi olacaksın şampiyon? Olamazsın.
Zor.
Olamazsın abi.
Hocam bir diğer isim Jhon Duran.
Jhon Duran Arap Ligi'nde değil mi o adam?
Evet.
O çıtır bak. O olur. Çıtır olur.
Dursun Özbek, Rafael Leao için devreye girmiş.
O anca formasını alır öyle söyleyeyim sana. Çünkü senin Leao dediğin adam, ben çok maçını izledim.
E peki şeyi ne yapacaksın?
Evet.
Gerçekten ritim tutturduğu bir takımı alır götürür. O takımlardan sayayım mı sana? İleriye dönük hücum oynayan takımlar lazım. Biri City, ne bileyim bir Real Madrid. O takımlarda iş yapar.
Galatasaray'da zor diyorsun yani.
Ya, Türkiye Ligi'ne gelmez o adam. Gelir mi?
Şimdi Galatasaray Muslera gitti mesela.
Galatasaray sıçtı.
Şu anda çok büyük kaleci problemi var.
Galatasaray örnek veriyorum.
En son şimdi
Kaç şampiyonluk yaşadı Muslera Türkiye'de, örnek verelim. 10 tane yaşadı mı?
vallahi en son bir video yayınladılar. Ben kupayı sayamadım.
Ha. Tamam.
Bayağı önüne böyle defa bir ton kupa koymuş.
Aldığı kupaların yarısından çoğunu Muslera'ya bağlı Galatasaray'ın.
Doğru.
Yani Galatasaray kimi alırsa alsın, iyi bir kaleci alamazsa sıçtı gitti.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi
Ne oldu? Yakalayamadın.
Osurdu.
Yok şey abi.
Ya yeşil osutturur. Çim alan oldu, yeşil osutturur.
<laughs> Helikopter geçiyor.
Çok çişim geldi ama.
Bir şey diyeceğim. Barcelona'da
Şu kamerayı biri tutsun.
Barcelona <laughs>
Oo! Açık alanda zehirlendik ya, bu ne oğlum? Aa, olsun kardeşim olsun.
Bu kadar
Az tutaydın iyiydi ya.
kamera Galatasaray'ın şimdi Galatasaray <laughs> son konuştuğu Barcelona'nın şu anda yedek kalecisi aslında.
Kardeşim burası futbol sahası. Heh.
Stegen var.
İşte gene son dönemde oynatmadılar. Kötü kaleci değil ama bir Muslera da bekleme yani. Başka var mı?
Diaby var abi.
Hangisi?
El Ittihad'da oynuyor Diaby. Şimdi bu adamın geçmiş kariyeri çok iyi abi. Şimdi Bayer Leverkusen'de oynadı. 4 dönem.
Hadi ya bir tamam.
Sonra Aston Villa'ya transfer oldu.
Tamam.
Oradan da El Ittihad'a geçti.
Ya şimdi Arap Ligi çok ben izledim Kadir. Arap Ligi nasıl biliyor musun? 70. dakikaya kadar oynamıyorlar. Son 20 dakika hızlanıyor adamlar. Bir anda yardırıyorlar. Şimdi Arap Ligi'nden Türkiye Ligi'ne gelse iş yapar mı? Yapar, her türlü yapar. Türkiye Ligi'nde iş yapar.
Memphis Depay var abi. Beşiktaş ilgileniyormuş.
Ya Memphis Depay her gittiği yerden yaşlı ama yine de son vuruşları iyi.
Yaşlı ama
Beşiktaş'ın forvetinden bana göre iyi şeyden. Neydi o?
Hocam Fenerbahçe'nin bir de orta saha adayı var.
Immobile'den iyi.
Ama ismi belli değil ismi.
Kim?
İnanılmaz bir wonderkid'miş.
Bir tane çocuk almışlar 16 yaşında, onu mu diyorsun?
kimmiş?
İsim olarak haberlerde yok yani. Bir bilgi gelmedi bize isim olarak.
Ha. Kim ki?
Ama inanılmaz bir wonderkid olduğu söyleniyor.
Tottenham'da bir tane çekik vardı ya.
O 35 yaşında.
Sol kanatta oynayan.
Lee yok.
35 yaşında o. Koreli diyorsun sen.
Koreli diyorum ya.
Tamam, o olur.
Heung-min Son o değil. O değil.
Hayır, o Mourinho ile görüşmüş.
20 milyon euro tüm paketi 20 yıllık.
Son gelen bilgilere göre bir saniye, bir dur bir saniye kardeşim.
Kim?
Abi son gelen bilgilere göre çekik var ya Koreli.
Kimmiş? 35 yaşında ama.
Hikmet Son muydu?
Heung-min Son 32 yaşında.
Hikmet Son muydu? O görüşmüş.
Heung-min Son.
En son Mourinho ile görüşmüş.
Şimdi
Evet.
Telefonla. Şimdi Mourinho ile arası iyi olduğu için aynen ondan dolayı gelebilirmiş.
evet iyi. Eski öğrencisi.
En azından bir dönemde olsa Fenerbahçe'ye katkım olsun demiş.
Ya Heung-min Son'la mutlu sona ulaşır mısın? Türkiye Ligi'nde belki.
Hatırlar mısın? Cenk Tosun'la beraber oynadığı bir maçı vardı. Adamın bir tanesinin bileğini kırmıştı.
Kırdı.
Hikmet Son. Hikmet Son.
Adam kendini futbola veriyor.
Hikmet Son. Neydi Son?
Ama her şeyden önce Fenerbahçe'nin yapması gereken örnek bir tane kaleci alacak. Bak.
Ali Koç istifa.
O kesin.
<laughs>
Ali Koç tamam, onu hoca
Bak oraya da
12 dakika oldu.
başkan gitsin.
gelelim. Ali Koç istifa bence hiçbir işe yaramaz. Ali Koç istifa.
Aziz Yıldırım gelsin ya.
Kim gelecek? Aziz Yıldırım. Aziz Yıldırım.
Sal artık bizi.
<laughs> Ya tamam.
Salsın, doğru söylüyor. Çocuk doğru söylüyor.
Bak ben yıllardır söylüyorum. Ali Koç istifa. Ali Koç gelmeden önce de benim tercihim her zaman şuydu.
Ben istemiyordum.
Aziz Yıldırım, İsmail. Yürürsün. En az 3 dönem şampiyon olursun.
Ya Aziz Yıldırım İsmail'i oynatmaz.
İstemediler. İsmail'i gönderdiler. Ali Koç
İsmail'i yatırıp kurban ederken gökten koç indirmiş Cenab-ı Allah. Asıl kurbanın İsmail değil de koç olması gerektiğini Fenerbahçelilerin de hatırlaması lazım.
geldi. Ali Koç, Mourinho. İş yapmaz dedim. Şampiyon olacağız. 3 kupa, 4 kupa.
Ben sana Türkiye Ligi'nin şifresini vereyim mi? Bak Türkiye Ligi'nde şampiyon olmak istiyorsan
Sen kimsin?
öyle olamazsın.
Türkiye Ligi'nde şampiyon olacaksan kardeşim sen bir kere iki kanadın hızlı olacak. Defansında sağlam bir adam, bir de sağlam önlü. Mesela Torreira'yı beğenmeyiz biz. Ama adam Türkiye Ligi'nde arı gibi. Avrupa'da kendini yere falan atıyor, inanmıyorlar da.
Doğru.
Orada hikaye. Ama Türkiye Ligi'nde adam koşuyor, moşuyor, bir şey oluyor, anladın mı? Ama Fenerbahçe'nin önce bir kaleci alması lazım. Ve bitirici bir tane forvet. Bilmiyorum piyasası nasıl. Jonathan David mi bir şey var ya Lille'den çıkma.
Kaleci demişken
Davis.
O olur bak. Söyle.
hocam Adana Demirspor'un genç kalecisi
Düşmedi mi Adana Demir ya?
düştü. Adana Demirspor'un genç
Ya kardeşim.
Fenerbahçe ilgileniyor en
kalecisi
Fenerbahçe.
son aynen.
Fenerbahçe.
Kardeşim Fenerbahçe bir şey okul değil ya. Önce bir tane adam akıllı bir şey alsınlar sonra yandan yetiştirirsin ya.
Ama biz hep aldığımız adamların hepsini ondan sonra oynatamıyoruz.
Amına.
Başka takımlara kiralıyoruz. Köpek gibi oynuyorlar bunlar da yani.
Evet. Olmaz oğlum öyle.
Hep aynı ya.
Onu getir gelişsin. Bunu oğlum ticari mi lan orası? Aldın sattın aldın sattın. Oğlum bir şampiyon olacaksın önce ya. Bak Galatasaray şampiyon bir şey satamıyor o ayrı.
Doğru.
Satamıyor. Fenerbahçe satıyor. Bak Arda Güler'i kirala ama gelmez bu saatten sonra kiralayamaz.
Arda Güler gelmesin de zaten yani. Kendi kariyerini çok iyi yere getirmiş.
Ya yarım sezon mu iyi işte.
Gelmesin ya.
Ben sana söyleyeyim, Fenerbahçe var aslında yedek forvet olarak kimi alması lazım biliyor musun?
Arda Güler falan.
Göztepe'deki Romulo'yu. Adam bir kere Brezilyalı herhalde benim bildiğim. Fenerbahçe'de bir Brezilya ekolü olması lazım. Adam zamanda yaptığı gibi David'ti, Mavid'ti yani bilinen, bir tık bilinen adam ya da bilinmeyen o tarz oyuncular alması lazım.
Zamanında yaptığı gibi David de Souza'lar, Carlos'lar, Alex'ler.
Buradan sesleniyoruz yani o tarz. Bir de ya şu 3-4-3 oynamayı bırak kardeşim. 3'te Oğuz Aydın'ı koymuşsun, 3-4-3 oynuyorsun. Adam koşamıyor bir yerden sonra sıçıyor. Ne yapsın?
Artık altyapıdan da falan genç yetenekleri getirecek.
Nefesi kesiliyor.
Abi toparlaman gerekirse bu dönem lig nasıl bir lig bekliyor seni?
Toparladık evet. Valla Galatasaray, Galatasaray iş.
Genel anlamda yani sadece Fenerbahçe Galatasaray üzerinden yürümeyelim de. Beşiktaş, Trabzon.
Ya Kadir.
Yine başa baş bir kapışma mı olur yoksa Fenerbahçe Galatasaray yine bu geçen sezon gibi üstte bitirir mi?
Yine Galatasaray ile Fenerbahçe kapışır.
Aynı şekilde diyorsun yani.
Beşiktaş yine biliyorsun iç karışıklarla uğraşıyor zaten. Beşiktaş'tan bir şey olmaz.
Para da yok Beşiktaş'ta.
Samsunspor ilk 6'ya bile giremez. Geçen sene böyle yalandan yere şey yaptı.
Yine Başakşehir yine 5-6'da bitirir.
Başakşehir aynen bir şey takımı olmuş artık böyle gizli bir silah gibi. O da öyle.
Şeyden bir iyi beklentin var mı peki?
Kim?
Samsun falan.
Samsun hiçbir şey yapamaz. Samsun Avrupa ilk elemesinde de gider ben sana söyleyeyim.
Yok mu?
Elerler.
Seni şaşırtacak bir takım var mı abi?
Bizi şaşırtacak var.
Bu senenin şaşırtacak takım var mı?
Ya
Oğlum
Bu neydi lan? Helikopter böceği miydi?
bizi şaşırtacak takım
<laughs> İsrail saldırıyor. <laughs>
kim güzel oynayabilir? Ligde kim vardı bizde? Sayalım. Göztepe bak taraftarıyla bir bütünleşti. Ben sevdim. Ama sonradan gitti.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Artık İstanbul takımlarının azalması lazım ya Süper Lig'de.
Kasımpaşa'yı seviyorum ben. O kalsın ya. Başakşehir gitsin.
Yok be abi ya. Bak taraftar lazım abi. Bak öncelikle mesela acil bir şekilde Bursaspor'u Süper Lig'de görmek istiyorum ben.
Eyüp de gitsin.
Ben biraz taraftar görmek istiyorum artık böyle.
Ya Bursa gelse iyi olur.
Eğlenceli. Eskişehirspor mesela. Çok üzülüyorum ben o takıma.
Eskişehir olur.
Sakarya, Kocaeli.
Sakarya. Yani bu Kocaeli falan.
Sakarya'nın işi zor.
Yani bu zor.
Sakarya çok zor.
Ama en azından bir şekilde bu adamların Süper Lig'de oynaması lazım.
Zor.
Şimdi Başakşehir kaç tane taraftarı var?
Olabilir.
1000 kişi. 1000 kişi ya. 5000 kişi. Hadi olsun 10.000 kişi.
Evet. Onlar şeyden adamları getiriyor.
Kasımpaşa. Sadece Kasımpaşa bölgesinin şeyleri var.
Belediyeden adamları, memurları getiriyorlar ya.
Yani şimdi mesela Alanya düştü mü? En son.
Düşmedi. Durdu.
Son anda kurtardı. Antalya Alanya.
Alanya dursun ya. Bize yakın ya. Gider geliriz.
Hadi Antalya Alanya. Hadi bir nebze hayat kurtarıyor. Ama şimdi ikisi de Antalya takımı. Biri düşsün ya. Ne gerek var yani. Düşsün Antalya. Antalya kalsın abi.
Alanya düşsün o zaman.
Ben Alanya düşsün derim zaten yani.
Yani neyse, bunun transfer haberleri geldikçe biz yine devam ederiz.
O zaman aynen.
Ben de zaten şimdi otları falan biçeceğiz yetenek avcısı olarak. Sonradan haberleşiriz.
Ben şuradan başlıyorum.
Tamam şu sağdan başla sen.
Sen şu köşeden başla ya. Köpeğe dikkat et, ısırıyor ha. Orada bir köpek var bizim.
Tamam.
İyi. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Yeni transfer haberleriyle bizi bekleyin. Görüşmek üzere.